Bugün e, maç öncesindeki röportajda şunu söylemiştim. Özellikle rakibimizin kaybetmesinden sonra, puan kaybetmesinden sonra, yani dünkü Göztepe e, maçı aslında oyuncularımızın moralini, motivasyonunu böyle çok olumlu şekilde etkilemişti. Ki bugün taraftarın coşkusuna baktığımız zaman onların da gerçekten e, üst düzey bir motivasyonla buraya geldiklerini gördük. Ki şimdi e, rakibe bir sıfır yenildikten sonra burada tabii oyunu değerlendirmek, şunu yaptık, bunu yaptık, bu kadar pozisyona girdik e, demek de çok bana doğru gelmiyor. Ama e, iyi başladığımız bir oyunda işte direğe vurup dışarı çıkan, sonrasında da yine David'in çok net bir pozisyonu, Beritsen'in pozisyonu. Şöyle bir baktığımız zaman aslında çok da iyi oynayamadığımız, çok da organize olamadığımız bir maçta nereden baksanız altı tane çok net, yani hani böyle e, su götürmeyen pozisyon e, maalesef olmadı tabii. Yani bu artık bizim şanssızlığımız diyelim. E, ama gerçekten üzüldüm. Yani bu kadar net pozisyona girip de bir tanesinin olmaması, hani beceriksizlik de vardı ama beceriksizlik kadar şanssızlık da var. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Sonuçta tabii kaybettik. Yani bundan sonraki sürece tabii belki üç puan daha artıyla devam edebilirdik ama e, yani bu şekilde tabii kaybetmek biraz üzüntü verdi bize. Tabii şunu e, ortaya koymak lazım. Bugün işte e, Duhan, e, Oğuz, Burak, e, Robi, David, yani baktığımız zaman aslında beş tane yeni oyuncuyla oynadık. Geçen haftaki kadroyu e, rotasyonu değiştirmek zorunda kaldık. Yeni oyuncuların tabii adaptasyonu e, maalesef zaman alıyor. Orada da sıkıntı yaşıyoruz. Yani bugünkü tabii uyumsuzluğumuzun belki de e, oyun kuramamızın altında tabii bu futbol gerçekleri yatıyor diyebiliriz. Yani e, hani bu takımın kötü oynaması tabii oyuncu kalitesiyle bence çok e, böyle direkt orantılı değil. E, yeni gelen oyuncuların işte David'in daha çok kısa bir süre takımlı olması, Robbie aynı şekilde. İşte Duhan ilk defa on birde maça başlıyor. Ee, Ki Vukovic de bizim için yeni bir oyuncudur. Dolayısıyla tabii bu uyumsuzluğun maalesef sıkıntılarını yaşıyoruz bu dönemde. Ha, dileğimiz şuydu tabii, bu adaptasyon süreçleri çok kısa bir e, süreçte tamamlansın. Ama tamamlayamamışız demek ki. Dolayısıyla e, bugün kaybettik. Üzüldük tabii ki ama e, gelecekle alakalı da e, daha olumlu düşünmek zorundayız. E, ben tabii bunları söylerken Şanlıurfaspor'da tebrik etmek istiyorum. Onlar iyi mücadele ettiler. İyi oynadılar. Ama e, pozisyon zenginliği açısından baktığımız zaman tabii e, çok bariz bir şekilde e, yani bu maçta bizim gol bulmamız gerekiyordu. Olmadı. Nasip değilmiş. E, söylenecek de çok fazla bir şey yok. Ben tabii taraftarlarımızı üzdüğümüz için ayrıca e, üzgünüm. Çünkü onlar bugün e, takıma gerçekten çok önemli seviyede destek oldular. E, takımı ayağa kaldırmaya çalıştılar. Sonuçta kazanamadık. Yani söylenecek de çok fazla bir şey yok. Üzgünüz. Yani futbolda iyi gittiğiniz zaman nasıl övgü varsa kötü gittiğinizde de eleştiri gayet doğaldır. Bundan yaklaşık üç hafta önce burada biz çok güzel bir Eyüpspor maçı oynadık biliyorsunuz. Yani o maç futbol kalitesi açısından, futbol üret, pozisyon üretkenliği açısından, mücadele açısından ben yanlış e, bilmiyorsam herkesi mutlu etti. Öyle değil mi? E, yani memnun olmayanlar da olabilir. E, tabii sadece birkaç hafta sonra oradan buraya gelmek, yani o noktadan buraya gelmek hakikaten e, bence bir futbol şanssızlığıdır. Yani e, bunu futbolun doğrularıyla, gerçekleriyle çok açıkla, açıklayamayız bence. Ama e, bu takım e, maalesef bu süreci yaşıyor. Yani bu yeni gelenlerin adaptasyon sürecini yaşıyor. Dolayısıyla e, yani tepkiler e, olabilir. Taraftar e, kendi duygularını çok içten bir şekilde e, dile getirebilir. O onların e, düşüncesi ve beklentisidir. Dolayısıyla e, yani kimseye şu anda bir şey söyleyecek halimiz yok. Niye öyle dediler, niye öyle bağırdılar diye bir şey söyleyecek durumumuz yok yani açıkçası. Şimdi e, tabii Yusuf cezalıydı. E, şey yaptık, e, Burak'ı oynattık.
Maçın başında e, hatta ben beş değil altı diyeceğim yani. Emir'in şanssız bir şekilde sakatlanması, işte yerine Haşim'i ilk defa oynatmamız. Yani o da bu da bir bence şanssızlıktı. E, ki Emir çıkana kadar da hani ben burada sakın kimse yanlış anlamasın, Haşim de iyi oynadı yani ki kendine çok inanıyoruz ve güveniyoruz da. Ama işte e, defansın en iyi oyuncularını Emir'in de çok şanssız bir şekilde sakatlanıp yerine Haşim'in ilk defa bu takımda e, oynamış olması da o da bir başka şanssızlık bence. Dolayısıyla işte bunları e, e, orta sahada zaten e, beklediğimiz şeydi. Hani sekiz numara işte e, Giorgi'nin e, oynamasını zaten biz de bekliyorduk. E, Oğuz ofansif anlamda hani e, oyuna da başlarken aslında sezon başındaki o Oğuz, e, Dani e, üretkenliğini tekrar yakalayabilir miyiz aslında beklentisi vardı. E, ama işte futbolda bazen e, maç öncesi düşündüklerinizle maç içerisindeki e, uygulamalar ve sonrası çok böyle birbiriyle örtüşmeyebiliyor. Yani bugün gerçekten futbol adına e, birçok şanssızlığın e, böyle üst üste geldiği bir karşılaşma oynadık. Yapacak bir şey yok. Yani ben tabii çok fazla e, yorum yapıp işi farklı yerlere de getirmek istemiyorum. Üzgünüz açıkçası, üzgünüz. Çok da e, bir şey söylemeyeceğim. Şimdi bu soruyu bana soruyorsanız zaten cevabını sahada alıyorsunuz. Yani orada biz oyuncularımızın e, performans durumlarına, fiziksel kalitelerine bakıp bir değerlendirme yapıyoruz. Yani bu değerlendirme sonucunda bazen oynattığımız oyuncular başarılı oluyor, bazen olamıyorlar. Ama e, yani şunu ben size e, daha açık söyleyeyim. Hiçbir hoca e, hele hele bu durumda e, daha çok faydalanabileceği bir oyuncuyu kenarda tutmaz. Bu, bu da herhalde e, sizin sorunuza bir cevap olmuştur.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.